İş Geliştirme ve Satış yüz bir Podcast'ine hoş geldiniz. Ben zengin olmanın e-kitabını yazarak zengin olmaya çalışan, lan zaten zengin olmayı bilsem e-kitap mı yazarım diyemeyen e-kitap yazarınız Selçuk Can Güven. Bu bölümde size son e-kitabımı tanıtıyorum. on adımda on bir adım. Buyurun. Evet, tekrar hoş geldiniz. Benim için önemli bir gün. Bu bölümü de duyuru amaçlı yapıyorum zaten. O yüzden uzun tutmayacağım. Bir e-kitap yayınlıyorum. İçeriği podcast'in ilk sezonunu, yani ilk kırk küsür bölümünü kapsıyor. Kapsıyor derken farklı bir şey yok. Podcast içeriklerinin yazıya dökülmüş hali. Transkripti gibi düşünebiliriz. Bildiğiniz gibi ilk bölümler hep böyle yüz bir seviyesi temel kavramları ele alıyor. Aklımın bir tarafında da hep vardı. Ya bunları böyle bir derli toplu hale getirsem iyi olur aslında. Güzel bir referans kaynak olabilir gibi düşünüyordum. Bir gün kafayı kırıp bölümleri yazıya dökmeye başladım. Fakat çok ciddi bir sorun çıktı önüme. Konuşma diliyle yazı dili çok farklı. Ben burada lay lay lom anlatıyorum. Aklıma geleni söylüyorum. Süzgeç yok, biçim yok, başı yok, cümlenin kıçı yok. Ee, bunları bir toparlamak gerekti. Bir editör arkadaşla tanıştım. Sağ olsun resmen adam etti içeriği. Ardından sayfa tasarımını da yaptırdım ve şimdi de yayınlama zamanı. Kitabım bütün D N R'larda, Amazon'da, Barnes and Noble'da, mahallenizin tekel bayisinde ve paçacılarda, raflardaki yerini <laughs> almayacak tabii ki. Ücretsiz olarak satış yüz bir nokta com web sitemden indirebileceksiniz. Az önce bahsettiğim iki kişiye teşekkür ederek kapatmak istiyorum. Konuşma dilindeki podcast'i yazı diline döken editör Zübeyde Dursun inanılmaz bir iş çıkardı. O değil başka biri olsaydı büyük ihtimalle bu haliyle bu içeriği yayınlamazdım. Ellerine kollarına sağlık Zübeyde. Çok çok teşekkürler emeklerin için. Küçük ve keyifli bir anekdot. Zübeyde bu içerik üzerinde çalışırken e, o kadar faydalı olduğunu iletti ki e, kendi küçük projesini de canlıya aldı. Kedileriniz için, köpekleriniz için üzerinde sizin resimleriniz olan ve tamamen geri dönüştürülebilir materyallerden mama kapları üretiyor. Instagram sayfasının linkini açıklamaya koyacağım. Sayfa tasarımını ise Pelin Gerz yaptı. Bana nasıl olmasını istersin, nasıl bir şey düşünüyorsun diye sorduğunda hiç yardımcı olamadım Pelin'e. Büyük olsun ama göze batmasın, mavi olsun ama kırmızıya çalsın, sert olsun ama yumuşak görünsün gibi saçma sapan isteklerime rağmen harika bir sonuç çıkardı. İndirince göreceksiniz zaten. Farklı bir sayfa tasarımı var, farklı bir e, havası var. Daha önce gördüğünüz şeylere benzemiyor yani.
P D F indirmek için linki bu podcast'in açıklamasına ve Instagram sayfasına ekleyeceğim. Satış yüz bir nokta com web siteme gidip ana sayfadan doğrudan e-mailinizi bırakarak indirebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Bakalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.